Biz hayır işlerinde kullanmak üzere dernekte para topluyoruz. Bazen esnaflardan borç isteyenler oluyor. Toplanan bu paradan borç vermemiz caiz olur mu?
Şimdi kaynaklarımızda tasarrufu genelde üç başlıkta ele alıyorlar. Üç türlü tasarruftan bahsedilir. Belki bunu farklı programlarda yine dillendirmişizdir. Mahsa menfaat olan tasarruf, mahsa zarar olan tasarruf, bir de el mütereddit beynen nefi ve zarar. Zarar ile menfaat arasında tereddüt eden, yani zarar da olma ihtimali var, menfaat da olma ihtimali olan tasarruf. Mahsa yalın menfaat olan tasarruf bir hediyeyi kabul etmek. Bana örneğin bir hediyede bulunuyorsunuz, ben onu kabul ediyorum. Kabul etme aslında bir tasarruftur ama bu kişiye mahsa fayda veren bir tasarruftur. Hiçbir zararı olmayan bir tasarruftur.
Evet.
Bu birinci kısım. Mahsa zarar olan tasarruf ise karşılıksız olarak bir malı vermektir. Mesela sizin açınızdan baktığımız zaman biraz önceki örneğimizde siz hediye ettiğinizde kendiniz açısından mahsa zarar bir tasarrufta bulundunuz. Benim açımdan ben ise mahsa menfaatli bir tasarrufta bulunmuş oldum.
Hı hı.
Tabii burada zarar derken dünyevi anlamda zarar. Uhrevi olarak ahirette buradan mükafat alacaktır. O ayrı bir konu, ondan bahsetmiyoruz.
Evet.
Yani meseleyi hukuksal çerçevede bir tasarruf olarak düşündüğümüz zaman sizden bir şey çıkacak ama karşılığında size bir şey girmeyecek. Bu da mahsa zarar olan bir tasarruftur.
Hı hı.
Bir de mütereddit vardır. Nedir mütereddit olan? Her ikisi arasında, yani bana işte bir malınızı para karşılığında satıyorsunuz veya bir mal karşılığında tramp ediyoruz, takas ediyoruz. Bu zarar da olabilir, kar da olabilir. Yani bir şey veriyorsunuz ama karşılığında bir şey alıyorsunuz. Bu bağlamda iyi de olabilir, kötü de olabilir. Buna da mütereddit derler. Şimdi bu üç tasarruf ele alınırken kim bu tasarruflardan hangisine yetkilidir? Bir kimse akli melekeleri yerinde olduğu halde ve buluğ çağına da ermiş ise, ergin ise kişinin kendi malında bu üç tasarruftan dilediğini yapma yetkisi vardır. Yani dilerse mahsa zarar, dilerse mahsa menfaat, dilerse de mütereddit olanı yerine getirme yetkisi vardır. Ancak bir kimsenin akli melekeleri yerinde değil ise, aklı da yok, bu durumda bu kimsenin hiçbir tasarrufa yetkisi yoktur.
Hı hı.
Tamamıyla tasarruftan soyutlanmıştır. Vasisi bu kişi namına ne yapacaktır? Tasarrufta bulunacaktır. Yani hediye verildiği zaman o hediyeyi kabul edecek de bu kişi namına vasisi olacaktır veya velisi olacaktır. Diğer bir ifade, peki akli melekeleri yerinde ama daha henüz balik olmamış, buluğ çağına ermemiş ama mürahiktir veya mümeyyizdir.
Doğruyla yanlışı ayırt edebilecek bir yaştadır. Böyle bir çocuğun tasarrufu nerelerde geçerlidir? Bu üç tasarruftan hangisinde geçerli olur? Denir ki bu mahsa menfaat olan tasarrufu yerine getirebilir. Mahsa zarar olan tasarrufu yerine getiremez. Yani meccanen bir şey birine veremez. Mütereddit olanı yani alım satım yapması ise velisinin icazetiyle geçerli olur veya olmayacaktır. Peki vakıf mütevelli heyeti bunlardan hangisine yetkilidir tasarruflardan? Aslında derneğe para toplanıyor dedik ve derneğin parası hayır için toplanıyor ve esnaflarımızdan yani etrafta bulunan diğer tüccarlar borç ihtiyacı olduğu zaman buradan dernekten borç alıyor.
Evet.
Borç almak istiyorlar. Bizim bunu vermemiz caiz midir değil midir? Soru bu.
Hı hı.
Gerek dernek yetkilileri olsun, gerek vakfın mütevelli heyeti ki kitaplarımızda vakıf mütevellisi olarak genelde geçmektedir. Mahsa menfaatte yetkileri vardır. Mütereddit olan tartışmalıdır. Ona şu anda girmeyeceğiz. Vaktimiz yetmez.
Hı hı.
Ama mahsa zarar olan tasarrufa yetkileri yoktur.
Hı.
Nedir mahsa zarar? Karşılıksız olarak bir şey vermek. Peki borç vermek bu tasarruflardan hangisine girer? Yani üçlü tasarruf bahsettik ya.
Evet.
Mahsa menfaate mi, yalın zarara mı yoksa mütereddit olana mı girer?
Mütereddit olan.
Kaynaklarımıza baktığımız zaman karz dediğimiz karşılıksız olduğu için hatta karzda yani borç vermede kişinin bir karşılık beklentisi içinde olması bile caiz değildir.
Hı hı.
Hani karz-ı hasen diyoruz ya, bundan dolayı küllü kardın cerre neffen fevve riba ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerif ve fukahanın kural kabul ettiği bir hadis-i şerif.
Evet.
Yani menfaati celbeden borç verme bir faiz işlemidir. Dolayısıyla borç verme tamamıyla karşılıksız olduğu için mahsa zarar olan tasarrufa girmektedir. Peki mütevelli heyetinin buna yetkisi var mıdır? El cevap yoktur. Çünkü biraz önce söyledik ya mahsa zararı yetkisi olmayacak. O yüzden buradaki kardeşimiz dernekte topladığımız parayı esnafa borç verebilir miyiz diyor. Normal şartlarda veremez. Çünkü o toplamadaki gaye hayırdır. Hayır için kullanılmasıdır. Bu hayır için kullanılmasında kendisine yetki verilmiştir. Yani mütevellidir. Bu durumda onu sadece mahsa zarar olan karşılıksız meccanen vermek gibidir. Karz vermek, borç vermek. Ama onu toplarken topladıkları kişilere bunu söylerlerse, yani biz işte bir fon oluşturuyoruz. Bu fonda bizim şu şu hizmetlerimiz var. Nedir o hizmetlerimiz? Talebe okutacağız. İşte garipleri, fakirleri mahallemizde bulup onlara maddi destek vereceğiz. Başka ne olabilir? Esnaftan maddi sıkıntı içinde olanlara borç vereceğiz deyip de tüzüklerini yani geniş tutarlarsa ve para veren kimseler, yani orada toplanırken hayır sahipleri de bunu bilerek oraya verirlerse o zaman olabilir.
Hı hı. Geniş tutarlar. Hı.
Ama yok yani biz talebeler yesin diye verdik, tamamıyla hayırda kullanılsın diye verdik şeklinde o şekilde toplanmışsa bunu kalkıp da siz bir başkasına borç verme yetkisine sahip olmazsınız.
Bu da çok, yani aslında şöyle durum da var hocam. Bazen sadaka kutuları oluyor iş yerlerinde esnaflarımızın. Evet. Onlar da mesela talebeler için diyorlar ki işte sadaka kutusu, sizler de bir talebeye yardım edin gibisinden. Oraya siz para atıyorsunuz. Amacınız orada talebeye vermek niyetiyle atıyorsunuz. Bunu alıyorlar mesela bazı dernekler, vakıflar neyse. Farklı yerde kullandıkları zaman da bu sefer
Aynı durum onlar için de geçerlidir. Yani netice itibariyle karşı taraf size vekalet veriyor. Verdiğim bu parayı benim namıma falan yerde kullanın diye.
Evet.
Siz o vekaleti yerine getirmiş olmayacaksınız. Hıyanette bulunmuş olursunuz ki özellikle dini alanda böyle bir hıyanet hem kişinin güvenilirliğini yok olmasına hem de dinde istismara sebebiyet vermesine etken olur ki bundan son derece kaçınmak gerekir. Yani hangi gayeyle toplanıyorsa, insanlara ne deniyorsa onun dışına taşılmamalıdır asla.
O yapılması. Evet hocam.